Ben Denizli Kale ilçesinde oturuyorum. İsmim Fatih Nur Üründü. Babam 13 Haziran sabah 8 sularında rahatsızlandı. Rahatsızlanma sonucu ben de Denizli Kale Devlet Hastanesi'ne götürdüm. Acil polikliniğine. Acil polikliniğine giriş yaptığımızda orada acil doktoru vardı. Ve babamın rahatsızlığını sordu. Ben de dedim ki sabahleyin ter boşaldı ve ter boşalmasının kalp krizi belirtisi olduğunu söyledim. Doktor babamı döndü ki neyin var amca diye sordu. Babam da boğazım acıyor dedi sadece. Zaten konuşamıyordu. Çok halsizdi, çok kötüydü. Durumunun kötü olduğunu söyledim orada. Buraya gelirken de kötü olduğunu da söyledim. Tekrar sordu başka bir yanın ağrıyor mu diye. Boğazım acıyor dedi tekrar. Ondan sonra acil doktoru gribal hastalık olduğunu söyledi. Ve aile hekimliğine giriş yapmamız gerektiğini söyledi. Ağzını bir çubuk dahi ve onu hani tansiyonuna, sonra nabzına hiçbir şeyini bakmadan bizi direktmen aile hekimliğine gönderdi. Biz de babam çok kötü durumda olduğunu söyledim. Babama döndü dedi ki amca senin gribal rahatsızlığın var. Bu yüzden seninle ilgilenemem. Benim senden önce daha acil hastalarım var diye bizim yanımızdan uzaklaştı. Biz de acil polikliniğinden çıkıp aile hekimliğinden sıra aldık. Ve bekleme yerine geçtik. Bekleme yerinde babam nefes alamadığı için dışarıya çıkardı. Dışarıda yine böyle bekleme yerleri vardı. Bekleme yerlerinde oradaki hani kişilerinden, seslerinden rahatsız olduğu için babamı birazcık daha uzaklaştırmak istedim. Çünkü babam sesi kafam almıyor diye işaret ediyordu bana. Ve biz orada beklerken biraz bekledik. Babam iyi olmadığını bana söyledi. Elimden hiçbir şey gelmiyordu çünkü aile hekimliğini göndereceklerdi ve biz 8.30 sıralarında gittiğimizde 9'larda geldiği için doktor hiçbir şey yapamadı. Sonra acildeki doktorlar dışarıya çıktılar. Orada sigara içtiler, muhabbet ettiler. Biz daha hala orada bekliyoruz. Ve babam bundan birkaç dakika sonra önüne eğilerek eğilmeye çalıştı ve ben kalkacak zannettim. Yani sandalyeden kalkacak zannettim. Ondan sonra öne bir yığıldı. Yığıldıktan sonra orada kalp krizi geçirmeye başladı. Onun üzerine ben bağırdıktan sonra doktorlar geldi. Ve doktorlar orada kalp masajı hiçbir şey yapmadan direkt içeri götürdüler.
Sonra hiçbir içeri götürdüklerinde bize hiçbir bilgi vermediler. İçeri götürdüler, biz bekleme yerinde bile duramadık. Daha dışarıyı gönderdiler. Biz soruyoruz arada bir babamın durumu nasıl diye hiçbir bilgi vermediler. Başhekim geldi, başhekim çıktı dışarıya, baktı, çıktı dışarıya. Onu sorduk, o da hiçbir bilgi vermedi. Yanımızdan yürüdü, cevap bile vermedi. Sonra döndü, tekrar yürüdü, tekrar döndü. Ondan sonra devam ediyor deyip bırakıp gitti. Ondan sonra ambulans geldi. Ambulans geldi ve özel hastaneleri sevk edeceklerini söylediler. Biz orada ne olduğunu hiçbir şey bilmiyoruz. Hiçbir bilgi de alamadık. Bir zaman sonra acilin içindeki o sedyeyi çıkarmışlardı. Onu tekrar geri kattılar. Ambulansın kapısını tekrar kapattılar. Biz neden böyle bir şey yaptıklarını sorduğumuzda hastalar rahatsız olduğu için, onları pergel olduğu için kapattık dediler. Ve ondan 2 dakika geçmedi. Babamın ölüm haberini ne doktorlar verdi, ne oradaki başhekim verdi, ne hemşireler verdi. Hiçbiri vermedi. Bizim yakınlarımız içeriden duyup geldi ve öldüğünü öyle öğrendik. Ve biz bunlardan hepsinden şikayetçiyiz. Babama ne ağzını bir, hani grip olduğunda ne ağzını bir çubuk soktu, ne nabzına baktı, ne tansiyonunu ölçtü. Orada hiçbir şey yapmadan bizi gönderdi. Biz bunlar hak edecek hiçbir şey yapmadık. Ölüm sebebinin de kalp krizi olduğu ortaya çıktı. Onlar da ölüm raporunda gribe bağlı enfeksiyon diyerek gönderdiler. Ölüm raporunda şu anda gribe bağlı enfeksiyon geçiyor ve babam 10.30 sıralarında öldü ve ölüm raporunda da 1.30 yazıyor. Lütfen yardımcı olun bize. Herkesten yardım istiyoruz şu anda. Babamızı bile bile, bile bile ölümü sürüklediler doktorlar. Bile bile ölümü sürükledi babamızı.